Zamansız Mısralardan herkese merhaba. Zamansız bir yolculuğa çıkmak için hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bugün rotamızı Türkmeneli'ye çeviriyoruz. bin dokuz yüz elli bir yılının bir bahar sabahında Erbil'in tarih kokan Yüksekkale mahallesinde Tekke ilçesinin gölgesinde bir çocuk dünyaya geldi. Bu çocuk ilerleyen yıllarda kalemiyle yüreklere dokunan bir şair olacak, adını edebiyat sahnesine altın harflerle yazdıracaktı. Zamanın Menemen olayı ile ilişkilendirilen Esad Erbili ile sıkça karıştırılan Esad Erbil. Erbil ilk orta ve lise öğrenimini tamamladıktan sonra bilginin ışığını aramak için Süleymaniye'ye yol aldı. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında Süleymaniye Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik bölümünde başladığı yüksek öğrenimini bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarında başarıyla tamamladı. Bilginin peşinde geçen yılların ardından vatan borcunu ödemek için on sekiz aylık askerlik hizmetini yerine getirdi. Vatan onun dizelerinde yankı buldu. Ne sen gördün ne de ben. Ne kurban verilen can, kalacak özgür vatan. Bunu bilmelisin dost. Ne kolay bil ne de zor. Yüreklerde ateş kor. Ağlama, dayan da gör. Gözün silmelisin dost. Esat Erbil'in Özgürlük adlı şiiri, özgürlüğün kazanılması ve korunması uğruna verilen mücadeleyi, çekilen acıları ve gösterilmesi gereken direnci anlatmaktadır. Şair, özgürlüğün kolay elde edilemeyeceğini, onun bedelinin canla, kanla ödendiğini vurgular. Özgürlüğün bir millet için en değerli miras olduğunu ve bu uğurda mücadele edenlerin yılmadan, gözyaşlarını silerek yollarına devam etmeleri gerektiğini söyler. Ya gizli ya önünde, çıkar insan sonunda, düşene dem gününde, destek olmalısın dost. Hak isteyen savaşsın, millet için vuruşsun, özgürlüğü kavuşsun, Bir gün gülmelisin dost. Şiirin satırlarında özgürlüğün ancak fedakarlık ve dayanışma ile mümkün olduğu anlatılır. Zorluklar karşısında gözyaşı dökmek yerine direnmeyi, düşenin yanında olmayı ve gerektiğinde millet için savaşmayı öğütler. Şair özgürlüğü yalnızca bir kavram olarak değil, uğrunda emek verilmesi gereken kutsal bir emanet olarak ele alır. Özgürlüğe kavuşan bir milletin ancak o zaman gerçek anlamda gülebileceği vurgulanır. Mücadele bitmeden, zafer kazanılmadan huzura ermenin mümkün olmayacağı ifade edilir. Bu şiir vatan sevgisini, özgürlük mücadelesini ve birlik olmanın önemini derin bir duygusallık ve kararlılıkla okuyucuya sunar. Eğitime ve ilme olan bağlılığı onu Musul'a bağlı Salahiye Lisesi'ne taşıdı. Burada uzun yıllar boyunca öğrencilere rehberlik etti. Genç dimaları aydınlatan bir meşale oldu. Ancak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kendi isteğiyle öğretmenlik mesleğinden ayrıldı. Fakat topluma hizmet aşkı bitmedi. Erbil'de kurulu bölge hükümetinde milletvekili olarak görev aldı. Şair Esad Erbil'in edebiyatla tanışması henüz küçük yaşlarda annesinin sevgiyle mırıldandığı manilerle başladı. Söze olan ilgisi hoyrat dizeleriyle şekillendi ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk şiirini kaleme aldı. Yazıları Esad, Yurt Gazetesi, Kardeşlik ve Birlik Sesi dergilerinde yayımlandı. Şiirlerine sevdanın her türlüsü eşlik etti. Aşksa hem yarası hem de merhemi oldu. Biz istemeden ayrıldık, ne çare. Gelenektir bir selam gönder. Uzaklığın var, yaralar açar. Bari oradan bir selam gönder. Bütün güllerin bağında solsa, kurduğun hayal bir gerçek olsa. Sensiz hoş olmaz, yüzün de gülse, bari oradan bir selam gönder. Şair sevdiğinden uzak kalmanın acısını yaşarken, en azından bir selam alabilmenin tesellisini ararken, mesafenin açtığı yaraların sevgiliden gelecek küçük bir haberle hafifleyeceğini düşünmektedir. Sevgilinin gidişiyle hayallerin de yıkıldığı, onsuz hiçbir şeyin güzel olmadığı anlatılırken, ayrılığa rağmen sevgisini kaybetmeyen şair, geçmişin kötü anılarını unutup güzel duyguların hatırlanmasını istemektedir. Çok zaman gezdik o yan bu yanı, bu sevda kutsal, gidertme anı. Candan sevmiştim, unutma beni, bari oradan bir selam gönder. Uzağa gidip bana bir af kıl, Kötü günleri yar fikrinden sil. Sevdiğim gibi sen de sevda bil, bari oradan bir selam gönder. Şiir devamında uzak kalan bir sevgiliden gelecek küçücük bir selamın bile yaraları sarabileceğini, hasret çeken bir yüreği biraz olsun teselli edebileceğini anlatır. Duygusal ve hüzünlü bir ağıt niteliğinde son bulur. Esad Erbil sadece kalemiyle değil, fikirleriyle de topluma yön vermek istedi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkmen kültürünün önemli yapı taşlarından biri olan Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın kurucuları arasında yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan itibaren yönetim kurulunda görev alarak Türkmen edebiyatı ve kültürüne hizmet etmeye devam etti. bin dokuz yüz doksan altı yılından sonra ise ocağın başkan yardımcılığı görevini sürdürmeye başladı. Ancak bütün bu ehemmiyetli görevlerin yanında Kerkük, Erbil, Musul yani Türkmeneli sevdasını yazmayı da bırakmadı. Üç düşünce kafamı heyecanla daldırdı. Bir Kerkük'ü özledim. Bir de içinde dolaştığım, harabeye çevrilen Türkçülük sembolü olan yüksek kalesini. Ağladım. Bir de hisli, alevi sönmeyen Gürgür Baba gecelerine hasret olduğuma üzüldüm. Öz şehrim gibi hissettiğim Erbil'de de aradığımı bulamadım. En son iki şehri bağlayan Altın Köprü'de zalimler yolumu bağladılar. Geçmeye izin vermediler. Şiirde vatan hasretiyle yanıp tutuşan bir ruhun feryadı duyulur. Şair, Kerkük'ün özlemiyle dolup taşarken bu kadim şehrin Türkçülük sembolü olan yüksek kalesinin harabeye çevrildiğini görmenin acısını yüreğinde hisseder. Mazinin izlerini taşıyan Gürgür Baba gecelerine duyulan derin özlem, şairin içindeki ateşi daha da harlamaktadır. Erbil'de bile aradığı sıcaklığı ve aidiyeti bulamayan şair, kendisini iki şehri birleştiren Altın Köprü'de zalimlerin yolunu kesmesiyle çaresiz ve masum hisseder. O köprü sadece iki şehri değil, aynı zamanda bir halkın kaderini de birleştiren bir simgedir. Ancak zulmün gölgesi bu birliği parçalamıştır. İşte peşinde koşuyorum. Neredesin? Çok sevdiğim, aradığım, bulamadığım özgürlük diyerek noktaladığı şiirinde bütün bu arayışın, özlemin ardında tek bir büyük ideal yatmaktadır. Özgürlük.
Şair ona kavuşmak için peşinden koşsa da ona ulaşmanın zorluğunu, hatta imkansızlığını hisseder. Özgürlük bir hayal gibi ufukta süzülür. Sevilen, özlenen ama bir türlü bulunamayan bir sevgili gibi. Şairin edebiyata olan bağlılığı onu Irak sınırlarının ötesine taşıdı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Irak Edebiyat ve Yazarlar Birliği'ne katılarak şiir dünyasında kendisine sağlam bir yer edindi. Hatta Azerbaycan'a duyduğu kardeşlik bağını da dizelerine taşıdı. Anlatma bana özgürlüğün ne olduğunu. Ben onu uzun zamandan beri anlamışım. Ama tadını hiç de bilmemişim. Azerbaycan, ah Azerbaycan. Ne tuhaf bir olayda seninle tanıştım. Bir Türkmen olarak seni gönlümde sakladım. Sanki yüzyıldan beri birbirimizle kardeş gibiyiz. Öykümüz bence gizli bir destan olacak. Şiirde esaretin acısını anlatırken ardından Azerbaycan'a duyduğu derin sevgiyi ve kardeşlik bağlarını vurgulayan şair bir Türkmen olarak Azerbaycan'ı kendi yurdu gibi benimsediğini ve bu iki toplumun tarihsel ve kültürel olarak birbirine bağlı olduğunu ifade eder. Esad Erbil yalnızca bir matematikçi ya da bir milletvekili değil, kalemiyle, ruhu ve yüreğiyle yaşayan bir şair, Türkmen edebiyatının sadık bir neferiydi. Onun kelimeleri tıpkı hoyratlar gibi nesilden nesile aktarılacak ve Erbil'in sokaklarında yankılanmaya devam edecektir. Zamansız Mısraların bir başka bölümünde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.